Merhaba arkadaşlar, 4 Mevsim Yaz kanalına hoş geldiniz. Bugün siparişim geldi. 101'den sipariş vermiştim A101'den. İnternet üzerinden 3 gün içinde falan geldi yaklaşık. Hani ben bu kadar çabuk geleceğini beklemiyordum açıkçası. İlk defa sipariş verdim ve memnun kaldım. Çok erken geldi. Arzum'un blender setini aldım böyle. Şöyle göstereyim. Bakalım bunlar içindeki malzemeleri. Evet, açalım içini. 3 yıl garantisi var. Ve ona artı 1 yıl daha garanti yapılabiliyormuş. Onun için de Arzum'un sitesine girip kayıt olmak gerekiyormuş. Burada ayrıntılı bilgi zaten yazıyor. Yani 4 yıl garantili. Öyle diyelim. Bütün malzemelerimizi öncelikle bir çıkaralım.
Kuruladım. Şimdi öncelikle şunu takacağım. Şöyle bir tırnak var burada. Şöyle yerleştiriyorum. Şöyle hafifçe bastırıyorum. Evet, takıldı. Bıçağa da bakalım. Evet, bıçağımızı taktım. Evet, şöyle koyuyorum. Şöyle kilitleniyor. Tamamdır. Evet, bu da böyle kilitleniyor. Bu da tamamdır. Şimdi çalıştıralım. Dur bir. Nasıl böyleydi değil mi?
Hayır, ondan bayağı korkarım ben. Bu seslerimi getirdim değil mi? Arkadaşlar. Ben buraya.
Evet arkadaşlar, son olarak 101'den A101'den aldım. 230 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben internet üzerinden sipariş ettim. 3 gün gibi bir sürede de geldi. Gayet iyiydi. 3 yıl garantisi var. Son olarak işte birkaç bir şeylerimi de özetleyeyim. Çift taraflı paslanmaz çelik bıçak sayesinde et, sebze, soğan, meyve, fındık vesaire gibi ürünler kıyma imkanı. Güçlü motor ve çırpıcı sayesinde kek hamuru, bebek maması, mayonez, meyveli süt vesaire yapabilme imkanı. Sebze ve meyveleri kolayca ezip püre haline getirme ve ayran yapmaya uygun 900 milim kapasitede özel ölçülü kabı var.
Böyle bu kadar şu anlık özetleyebileceklerim. Evet, umarım faydalı olmuştur. Ben genel olarak beğendim. Görünüşü falan güzel. Şık duruyor, hoş duruyor. Bakalım artık ileriki dönemde kullandıkça ne kadar iyi, ne kadar memnun kalacağım göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz, yorumlara yazın, ben cevap veririm. Şimdilik bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.